Arkadaşlar, bu Granny vs Neighbor'ın ikincisini arkadaşlar, bunun gizemini çözeceğim demiştim. Exit'da olan ilgisini arkadaşlar çözeceğim demiştim. Arkadaşlar az önce yaptım. Bugün Granny vs 2 Neighbor 2. Arkadaşlar şimdi çekeceğiz. Start new game ve basalım. Heh, tamam, yeni taşındık. Şunu bir şuraya atalım. Oradan buraya düşseydi çıldırırdım. Karga karga. Ay sana. Karganın yakınlarına çarpması gerek. İnadına kargayı atacağım. İnadına kargayı atacağım. Bam. Kargaya çarpmıyor. Kargada doğaüstü bir şeyler var. Oho. Hadi neyse. Bakın. Arkadaşlar böyle bir anahtar var. Exit olan bölümü açıyor. Ondan sonra Raid'e ışınlıyor bizi. Oy vermeye. Oy, yani güzel mi kötü mü oyluyoruz. Ona. Nerede bizim kutu? Işınlandı. Bu kutunun da doğaüstü güçleri var. Ro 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 ro. Artık doğaüstü güçleri bırakalım. Pat. Congratulations, you now living new house. Congratulations, bilmiyorum. Senin yeni evin var artık ama senin korkunç komşun var. Bence hiç korkunç değil. Onun bize Türkiye kadar arsa vermiş. Önceki bölümde, son bölümlerinde çekmiştim. Türkiye kadar arsa verdi. Çay kahveyi yaptım. Neyse, anahtar almaktan başlayalım. İlkinkini gördüğümüz gibi. Kapıyı biz niye kilitliyoruz? Benim kapım her zaman açık. Herkese. Ben dostçul bir insanım. Ver anahtarı. Yani şu postadan da bir anahtar olacaktı postada. Toplam 3 tane anahtar toplamam gerek. Hoş komşu. Posta kutusunda da. Arkadaşlar bu video kısa olabilir az önce yaptığım için. Bab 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 çiki bab bab. Miyav miyav miyav. Neyse. Şu dolapları da inceleyelim. Miyav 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 çıkıyor kalbim. Buba. Buralar değil. Başka nereye açabiliriz ki? Aa, unuttum ya. Çıkacağız buradan. Burası değil. Benim evimin içinin anahtarı burası.
Acaba nasıl? Komşu yakaladığında bizi ortaya atıyor. Bunu bilmeyenler için. Arkadaşlar çözdüm. Buradan odamızı açıyoruz. Ondan sonra oradan üst katınkini açacağız. Oradaki az önceki anahtarı attık ya arkadaşlar. Önceki bölümde. İzleyenler varsa arkadaşlar onu attığımızda o üstteki odaları açıyor. Biz açamamışız. Aptal aptal. Heh, al. Bakın bu ikisi üstte açacak ya da biri açacak oradan. Arkadaşlar bir anahtar işe yaramamış, açamadık arkadaşlar. Ya da bir anahtar eksik buldu. İki anahtar birden bir dolabı açabiliyor arkadaşlar. Bir odanın kapısını. Onu öğrendim. Az önceki bölümden. Hop hop. Efekti kendim yapıyorum. E'ye bas. FBI. Üste çık. Çıkalım bakalım. Çince mi şapkan lan? Şapkanda Çince yazıyor. Şapkasında vaça vaça. Onu açmazsa bunu açar. Onu açmazsa bunu açar. What the? Aç. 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 Hiçbir şey yok. Lanet. What ya? Tekte bulduk. Her dolapta bir tane anahtar var. Anladım şimdi. Bu son adam. Uçacağım. Türkiye kadar arsa verdi bize arkadaşlar. Türkiye kadar arsa yakında şey. Komşumun tam da arkası bahçesinde. Reklam yapmayalım. Neyse. Aç. Aha bulduk. Çok, çok geride değil mi? Exit'e basacağız. Şimdi arkadaşlar az önce yaptığım için sen git. Ondan sonra Türkiye kadar arsayı gezeceğiz. İlk önce Türkiye kadar arsayı gezelim. Çünkü buradan aç. İlk önce açalım, ondan sonra girmeyelim. Yani böyle bir yer. Exit. Hiç de bir çıkış değil.
Komşum. Senin oraya gidecek vaktin mi vardı be? Hop. Aa, Türkiye kadar arsa uzaktan öyle gözüküyor, yakından böyle. Türkiye'nin kolunu. Arkadaşlar, gittiğimiz yerde bir şey olmuyor. Google Play oyun şey atıyor yorumlarda, hani bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız var ya, onu atmaya. Ama çok kısa olmuş. Birazcık daha Hello Neighbor gibi olsaydı güzeldi. Komşumuzun bölümünün sonu Granny vs Neighbor yapacağız. Neyse, gidelim, görürsünüz siz de. <clears throat> Rate veriyor. Biz çok alıyoruz. Bunun için mi? Bu imkanlıydı. Lütfen yıldız 5 yıldız ver. Öf. Neyse arkadaşlar. Abi benim koyduğum şey nerede, Mobizen logosu? Bakın görünmez oldu arkadaşlar. Göremiyorum. Abi yani tırtıklı tırtıklı çizim şeyler var ya, onlar demişti. Arkadaşlar bunu burada. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye.